الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له، الذي لا أحصي ثناء عليه كما أثنى على نفسه، عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا إله غيره. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله السابق إلى الأنام نوره ورحمة للعالمين ظهوره، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحبابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. بارك الله لنا ولجميع المؤمنين. Muhterem Müslümanlar, Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın insanlık için gönderilmesinin mühim gayelerinden bir tanesi, Allah'ın rızası istikametinde bir beşeri teşekkül, bir beşeri tekevvündür. İnsanın insanca varlığına yeni bir şey ilave etmem, ona Muhammedilik ilave etme sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ilaveyi yaparken insanın Allah'la münasebetini takviye etmem. Hz. Adem'den onun devrine kadar yaşayan insanlığın yeniden kendisini kontrol etmesi, yükselmek için yeniden hazırlığa geçmesi, yeniden tepeden tırnağa kendisini süzmesi, durumunun bu işe müsait olup olmamasına bakması. İşte bu hususlarda ders vermek üzere Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam şanı yüce bir nebi olarak gönderildim. Ve kendisine inananlar için bu işi temin ettim. Kendisine inananlar temiz güvercinler gibi pervaz edip yücelere yükseldiler. Onu tanımayanlar ise baş aşağı gayyalara gittiler. Bu yüce ahlakın tesisi ve bu ahlaka göre bir cemaatin teşkili Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın gönderiliş gayelerindendir. Onun içindir ki onun ümmeti içinde bu ahlakı tesis etmem ve bu ahlakla cemiyet cemaat teşkil etmem, ailelerin manevi havasını bu ahlaka göre tesis etmem, onun ümmetinin fertlerinden her bir yerlerinin derdi, davası, ideali olmalıdır. Her fert bu mevzuda kendine çeki düzen verecek, kendinden istenen şeyi yerine getirmeye çalışacak, o ahlak-ı aliyenin rasıh ve huy haline gelmesi için lazım gelen şeyleri yapacaktır. Ahlak-ı aliye terdatla içimize girecek, edep haline gelecektir. Temrinlerle onu topluluğumuza mal edebileceğiz. Yolundan birisi bu. Bir hekimin reçetede bize beyan ettiği şeylere uyuyor gibi. Acı da gelse, tatlı da gelse, bize anlatılan şeyleri tekrar ve tekrar yaşayacak ve şurasını katiyen hatırdan çıkarmayacağız. Pek çoklarında küfür bir alışkanlığın muktezası, bir ihtiyat olarak mevcudiyetini devam ettirdiği gibi, pek çoklarında da iman ve imana müteallik âli ahlak, alışkanlıklar neticesinde, ihtiyatlar neticesinde mevcudiyetini devam ettirmektedir. Bizde ahlak rasıh huy haline gelecek ve artık hiçbir hadise onu söküp atamayacaktır. Bunu ilerideki derslerde size arz edeceğim.
Ahlakı ruhumuza yerleştirme yollarından bir tanesi dostu ve muhiti seçmem. Muhit ders vermede, iyide de, kötüde de çok müessirdir. Kitaplar kadar müessirdir, muallimler kadar müessirdir, mektepler kadar müessirdir. İyi bir arkadaştan iyi bir komşuya kadar, iyi bir yolculuk arkadaşına kadar, iyi bir mahalle efradına kadar ciddi tesir icra eder ferd üzerinde ve fertler üzerinde. Muhiti iyi ayarlama, yaşayacağımız şeylerin bizim topluluğumuz içinde yaşaması, ferd olarak onları bizim yaşamamız için teshil edici unsur olacaktır. Kolaylaştırıcı bir rükün olarak vazife yapacaktır. Kötülerle beraber düşüp kalkma isem, adeta yılana musallat olmuşuz gibi bizi alıp baş aşağı Sadi'nin ifadesiyle, yar bet better negir taya bi cehim. Kötü arkadaş insanı cehenneme çeker götürür. Kötü arkadaştan, kötü ve şerir komşudan, kötü muhitten, kötü atmosferden içtinab edeceksin. O nispette ahlak-ı âliye yaşama imkanını bulacaksın. Dönecek, üzerinde duracak, ariz ve amik arz etmeye çalışacağım ileride. Ve diğer ve çok mühim bir faktör, insanda ihsan şuurunun ve ihsan ruhunun gelişmesi ki, benim serlevha ettiğim hadis-i şerifin birinci cümlesi olduğu için onu evveliyette ele almayı düşünüyorum. İhsan ruh ve ihsan şuurunun insanda geliştirilmesi. Şu ayat-ı tekviniyenin şerha şerha ferdin önüne serilmesi. Kitab-ı Kebir-i kainatı herkese okutturma yolunun bulunması. Ve her yerde hazır ve nazır olan Hazreti Allah'a fertlerin inanır hale getirilmesi hususu. Ve böylece iman, İslam ve ihsan, şuur ve sırrının insanda tecelli etmesi. İnsan kötülüklere karşı kendisini gemlemiş olacak. Fenalıklara karşı da saye kamçı olacak. Şevkini artıracak, kamçılayacak o şevk kamçısına indirecek ve pervaz edecek yukarılara doğru, arşiyeler çizecek, Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın arkasından yerini almaya çalışacaktır. Resul-i Ekrem'in bize getirdiği şeylerin gönüllerimizde saygı bulması, onları kabul edip yaşamamız, içimizde ihsan sırrının zuhur etmesine vabestedir. Allah'ı görüyor gibi ona kulluk yapmam, siz onu görmeseniz dahi her hutbeyi bitirdiğimiz söz bu, o sizi görüyor ya. İşte bu sırrı ruhunda yaşamam. Bu sırrın fertlerin ruhunda yaşaması için hangi müesseseleri kurmak gerek? Telkini hangi zaviyeden yapmak gerek? Ne yapılması icap ediyorsa onu yapmak, fakat bu sırrın ve bu idrakın fertlerde teessüs etmesine yardım etmek lazımdır.
Onun için Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam bir yönüyle meseleyi kolaylaştırıcı bu yola sevk edilmişti Allah tarafından. O ister istemez bu yola gidiyordum. Allah bu yolda yürümesini istiyordum. Her fert kendi kendini kontrol edecek. İç müşahedesi ön alacak. Fertler işlerini mürakabe edecekler. Kendi muhasebelerini yapacaklar. Davranışlarını ayarlayacaklar. Her kalpte bir yasakçı olacak, her ferdin arkasında bir bekçi değil. Her kalpte bir yasakçı olacak. Allah korkusu ayakları kamçılatacak, ferdi iki büklüm yapacak, Rabbin adını duyduğu zaman ödü kopacak, ahlak-ı âliye ile mütehallik olacak, rahmetin arşının astarına tutunacak ve öylece yükselecek, terakki edecek, miraç yapacak. Bu yola sevk edilmişti Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Her sahabi bu şuur içindeydim. Lal-ü güher gibi dudaklardan dökülen sözler mahkes buluyordum. Benim okuduğum ayetlerden oraya kadar gelmedim. Ahlak-ı âliyeyi anlatan bu ayetlerden bir tanesinde de bu husus vardır. وَالَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَمْ يَخِرُّوا عَلَيْهِ صُمًّا وَعُمْيَانًا. Rabbin ayetleri yanında zikredildiği zaman körler ve sağırlar gibi yan gelip yatmaz. Ondan bir şey anlar. Onlar vicdanda bir ürperti meydana getirir. Sair canlılar gibi değil, bir gönül taşıdığını idrak ettirir ona. Kur'an bunu anlatıyor. Her sahabi bu işe baştan hazırmış gibi teşne bulunuyordum. Her sahabi bu ruhla meşbu bulunuyordum. Kendi kendini kontrol ediyor ve haklarında gelecek şeylerden tir tir titriyordum. O meclisten içeriye girelim. Karşımıza çıkacak bir iki tablodan İhsan sırrının ve şuurun nasıl geliştiğini beraber görmeye çalışalım. Her sahabide o hava vardı, meçhullerden gidelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara ve kuduhan nasu vel hicara aleyha melâiketun gılâdun şidâdun lâ ya'sûnallâhe mâ emerahum ve yef'alûne mâ yu'merûn. Ayeti kerimesini okuyordum. Birdenbire meclisi lerzeye getirecek bir hey sesi duyuldum. Ve biraz sonra orada Cebrail belirmiştim. Soruyordum. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın selamı var. Şu haykıran adama sorun ne diye haykırdım? O ise yerde helecan ve heyecanlar içinde can çekişiyordum.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, ayat-ı beyinatı okudum, Allah korkusundan haykırdı, höykürdüm. Kendisini yere attı ve can çekişiyor. Bu vaka veya başka bir vaka. Böyle bir ayet yanında tilavet edilen birisi yine bir meçhul. Bir Allah deyip Resul-i Ekrem'in yanında yıkıldım. Resul-i Ekrem şöyle diyordu: Cehhizu sahibekum. Sahibiniz için kalkın kefen hazırlayın, işi bitiktir onun diyordum. Bir başka defasında Resul-i Ekrem'den bir ayet duydum. Ayet duydu da evinden dışarıya çıkamadım. Ne zaman huzuru Resulullah'a gelmeyi düşünse ayaklarının bağı çözülüyor ve yıkılıyordum. Evinde kaldım günlerce. Bu delikanlıyı merak etti, sordu Resul-i Ekrem. Dediler ya Resulallah, işittik evine kapanmış. Ciddi bir dertle giran, feryadı figan etmekte, huzur-u Risalet fenaya gelecek hali yoktur. Resul-i Ekrem bu delikanlıyı ziyaret etmek için evine gitti. Kapıyı açtı. Resul-i Ekrem'in gül cemalini görür görmez yatağından fırladı, boynuna sarıldı. Sarıldı ama biraz sonra da ayaklarının dibine yıkılıvermişti. Allah Resulü şöyle buyurdu: Arkadaşınız için kefen hazırlayın, Allah korkusu ödünü kopardı bunun diyordum. Allah korkusu ödünü kopardı mı bir ferdin, onun inhiraf etmesine imkan var mıdır? Şakaveti düşünülebilir mi? Yağması talanı ve garatı bahis mevzu olabilir mi? Irzı namusu çiğnemesine ihtimal verilebilir mi? Katiyen ve katibeten. Bir gönül ki o gönülde mehafetullah ve mehabetullah böylesine derinlemesine kök salarsam, onu hakimiyet altına alırsam, onun ödünü koparırsam, ayağının bağını çözersem, elini uzatacağı her fenalıkta ateşten bir kıvılcıma elini uzatıyor gibi çekecek, aman ya Rabbi sana sığınırım diyecektir. Cemaatimize yapacağımız en büyük armağan, bu ruhun gönüllerde neşv-ü nema bulacağı müesseseleri, misyonları tesis etmem, gelecek nesillere onu hediye etmek olacaktır. Üç asrın yozlaştırdığı milletlerin, manevi hayatını güdükleştirdiği milletlerinin ancak yeniden böyle diriltme ve ihya etme mümkün olacaktır. Mürde gönüllerimize cennetten gelen kevserler gibi bu hayatlar ancak bu yolla verilebilecektir. Binaenaleyh ahlak-ı âliye İslamiye'nin ve Muhammediliğin ki günümüzde sudan havadan daha çok muhtacız, gönüllerimizde rüsûh bulması, kök salması, ihsan şuuru ve ihsan sırrının geliştirilmesine bağlıdır. Cenab-ı Hak bu vadiden vazife görme imkanını elde bulunduran zatları ikaz eylesin, irşad eylesin, nesillerine eğilme imkanıyla onları serfiraz eylesin.
Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.